Ortadoğulular Eğitim Kurumları Genç Vizyon'u sunar.
Bu sınavları aileler nasıl okumalı, nasıl değerlendirmeli? Bu sınavlara hangi gözle bakmalılar diyeyim, buradan başlayalım.
Aslında yaklaşık 19 milyona yakın öğrenci öğrenim görüyor ülkemizde ve bu 19 milyon öğrenci 8. sınıfta, 12. sınıfta bir havuzun içindeki büyük bir sınavın içine giriyor. Dolayısıyla bu kadar çok öğrenci sayısının yoğun olduğu bir ülkede, genç nüfusun bu kadar yoğun olduğu bir yerde bu sınavların herhalde olması kaçınılmaz. Dolayısıyla burada öğrencilere çok büyük bir sorumluluk düşüyor. Çünkü netice itibariyle kendi hayatlarını şekillendiren çok önemli bir sürece dahil oluyorlar. Dolayısıyla burada belki sohbetimizin en başında öğrencilerimize, gençlerimize buradan seslenmek isterim. Sınava hazırlık sürecinde birincisi önce kendilerine çok inanmalılar. Çünkü hangi iş olursa olsun eğer başarı odaklı bir, hedef odaklı bir çalışma yürütüyorsanız birincisi kendinize çok fazlasıyla inanacaksınız. İkincisi kendinizi fark edeceksiniz. Kendi güçlü olan yanlarınızı ve geliştirmek zorunda olduğunuz alanları bileceksiniz ve bunlara yoğunlaşacaksınız. Üçüncüsü motivasyon çok önemli. Ne olursa olsun motivasyonlarını kaybetmemeleri lazım ve mutlaka bir hedefi olması lazım. Eğer bunlar olursa İsmail Hocam, bence bireysel farklılıkları bir tarafa bırakarak herkes kendi başarı yolculuğunda istediğini elde eder diye düşünüyorum.
Hemen dönelim. Fuat Hocam, bu sınavlar aileler de takip ediyor. Instagram'dan, billboardlardan, her yerden bir sınav duyurusu var.
Evet.
Hangi gözle baksın aileler bu sınavlara, nasıl faydalansınlar? Orada öğrenciler sınavlara girecekler. Kimisinin puanı yüksek gelecek, kimisinin netler ya da düşük gelecek.
Doğru.
Aileler burada neler yapsınlar hocam?
Ya tabii şöyle, bir kere biz sıralama sınavlarıyla öğrencilerimizi belirleyen yani ülkelerden bir tanesiyiz. Yani bizde çünkü nüfus çok genç, ciddi bir genç nüfusumuz ve her genç nüfusumuz da okumaya istekli ve arzulu. Bir taraftan iyi bir şey. Bir taraftan da bir mecburiyet de olabilir. Yani insanlar bir an önce üniversiteleri bitirip oradan bir iş yoluna doğru da adım atmak istiyorlar. Ve bizde bu daha çok böyle işte üniversitenin belli bölümlerinde bir yığılma olduğu için böyle bir talep var. Özellikle sıralama sınavlarına hazırlanma süreci de hem velilerin üzerinde çok ciddi bir baskı oluşturuyor hem de öğrenciler üzerine ciddi bir baskı oluşturuyor. Ama bence şöyle bir şey yapabiliriz. Ben işte 30. yılımdayım eğitim süreci içerisinde. Öğrenmeye de devam ediyoruz bu arada ve geliştirmeye kendimizi devam ediyoruz. Bu süreci bir birey hedefe ulaşmak için geçeceği bir süreçten öte aynı zamanda da kendisini de geliştirebileceği bir gelişim metodolojisi içerisinde ya da süreci içerisinde sokar ve bunun neticesinde sonuç ne olursa olsun hayal kırıklığına uğramaması gerektiğini bilirse sanki daha rahat olur. Ama tabii ülke gerçeklerini biliyorum, gençlerin taleplerini biliyorum, isteklerini biliyorum ama hem velilerin hem de bence öğrencilerin bu sürece biraz daha kazanım odaklı bakmalarında fayda olduğunu ben düşünüyorum.